Görkemli alim İmam Mustafayf, uzun illerdir ki kent teserifatı bitkilerinin genetikası, seleksiyası ve tohumçuluğu sayesinde... ...Semereli tezgikat işleri aparır. Respublikamızda kent teserifatını inkişaf ettirmek, benli bitkilerin yeni sotlarını yaratmak sahasında. Onun böyük xidmətləri vardır. İstedadlı seleksiyaçi alimin ciddi axtarışları gözəl nəticələr vermişdir. O sevinç şəfəri zoğal buğda turkizyum yeddi ve arzu kimi bol mehsul veren yeni buğda sortları yetiştirmiştir. Akademik İmam Mustafaev'in anadan olmasının 60 illiği münasbetiyle ile gecesi geçirildi. Gecede Akademik Hasan Aliyev yubilyarın hayat ve elmi faaliyetinden danıştı. Kardeş Respublikalardan gelmiş konaklar dediler ki İmam Mustafaev'in yarattığı yeni buğda sortları bizim torpağlarda da ekilir ve güzel neticeler verir. Respublika zehmet keşlerinin mümayendeleri, görkemli alime uzun ömür ve yaratıcılığında yeni müevfekiyetler arzuladılar.